Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Benim arkadaşlar bu sene yaptığım Trabzonspor futbolcuların çizimleri bak burada. Size göstereceğim. Puan, puan kaç veriyorsunuz? Yorum, yorum altına puanlarınızı yazın. Hepsine komple puanım on. Böyle, böyle arkadaşlar puanlam verin. Ayla çizeceğim. Ayla çizmeye devam edeceğim. Bu da arkadaşlar bak bu Trabzonspor'un teknik hocası Abdullah, Abdullah Avcı. Bu Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır. Bu da bu Gomez. Barta, Naci. Bak Barta'yı göstereyim tekrar yakından. Bu da arkadaşlar Naci. Şampiyonluk Ligi Avrupa Kupası'nda gol atan sarı saçlı olan. Bu da o Yusuf Yazıcı. Gomez. Uğurcan Çakır. Abdullah Hoca, Avcı. Teri, Trezeguet. Paketas. Hamşik. Barda. Hepsine arkadaşlar kaç puan verirseniz seviniriz. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Ben arkadaşlar çizim yapmaya devam edeceğim. Çok beğeni gelirse YouTube'a da böyle çizim videoları koyacağız. Beğenmeyi de unutmayalım. altı yüz altmış birde de forma çekisi yapacağım. Görüşürüz, bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Sizi, sizin sayenizde büyük bir aile olacağız. altı yüz altmış birde forma çekişi yapacağım. Bütün herkes YouTube kanalına abone olmayı, like atmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın. Böyle arkadaşlar çizimlerde. Çizimler ayrı ayrı yapıp koyacağım sayfaya. Görüşürüz, bay bay.